Deneme bir iki. Ee, Ororo'dayız. Dünya güzeli sevgilim de burada. Ee, bugün sushi date yap- yapıyoruz. Yarın da fine dining bir date yapacağız. İkisini videoya kaydetmek istedik. Yani vloglaştırmak istedik. Sushi date mi kazanacak yoksa fine dining date mi kazanacak? Hangisi ağır basacak onu göreceğiz. Tabii fine dining biraz bu konuda iddialı. Kazanma şansı yüksek ama Ororo'nun da caddedeki yerindeyiz. Ee, buranın da çok iyi yemekleri var. Burası normal sushi restoranlarından farklı olarak diğer Japon yemeklerin de, yani sushi'nin dışındaki yemekleri de menüsünde <laughs> bulunduruyor. O yüzden sadece sushi yemiyorsunuz burada aslında. Başka biz sadece bugün sushi yiyeceğiz de yani sushi'nin dışında da e, etli tavuklu ürünler, seçenekler var.
Ama biz sadece sushi yiyeceğiz.
Banlar var.
Hadi sipariş verelim. Ortayı sushi ile donatacağım.
Ne yiyeceğiz?
Crunchy uma roll söyleyeceğim bir. Sonra crunchy kuru roll, kuru roll söyleyeceğim. Kankitsu citrus roll söyleyeceğim.
Hot sushi ne?
Pişmiş, kızarmış.
Ha olur ya. Bence bir tanesini pişmiş yiyelim. Nigiri ile sushi'nin farkı ne?
Nigiri direkt böyle çiğ balık. Altında öyle şey aşırı pilavlı bir durum yok diye biliyorum ben. Yani çok az şey koyuyorlar böyle pirinç üstüne böyle kocaman bir balık kapatıyor.
Hadi.
Aşkım anlamadım, garson <laughs> burada da ben bir de bunu istiyorum.
Hazır mısın? Ona göre söyleyeceğim. Onu tavuklu yapalım mı?
Hayır ya. Ya da tamam hadi tavuk olsun.
Kar...
Bir tane dynamite shrimp, shrimp istiyorum.
Sweet chili soslu veya spicy.
Ee, sweet chili sauce okay. Crunchy uma roll. Bir de kankitsu citrus roll.
Tamamdır.
Soğuk var mı acaba?
Var.
Soğuk alabilirsek. Let's try.
Sen beni çek. Keseceğim. Kurgu bende olduğu için. Bu ne abi ya? Bu ne abi?
Ya mükemmel ya. Yani biraz fazla tatlı ve tuzlu gibi hissettiriyor sosu.
Cheers.
Ama yani lezzet bombardımanı ya. Öyle sallapatı değil yani. Sallamasyon değil.
Evet, hepsinin lezzet ortalaması var. Bir lezzeti bir ortalamanın üzerinde.
Üzerinde yani.
Katılıyorum.
Aşırı taze, aşırı güzel.
Cheers. Ha?
Tamam.
Kanki citrus. Krem buyurun.
Çok
Ha, tavuklu ban.
Ter, teriyaki soslu tavuk, üzerinde shiitake mantarı ve pe cheese peynir sos.
teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Çok sağ olun.
Üf, çok güzel görünüyorlar. Şöyle bir önce yemeden. Şöyle bakalım soya.
Abi benim damak tadıma çok hitap ediyor ya Japon mutfağı. High end Japon mutfağına çok okeyim abi.
Yurt dışında çok daha şey yani bu kadar üst bir seviyede değil.
Evet.
Burada böyle sade yersen üzerine atıyorum patates kızartması olmayan versiyonlarında çok sağlıklı bir şey yani. Hepsi çok iyi. Daha tavuklu banın tadına bakmadık. Ama sushi'ler enfes.
Yani gerçekten gelmediyseniz mutlaka bir gün gelin. Hem gelmişsinizdir de büyük ihtimalle.
Evet.
Bu somon muydu üstündeki?
Hı hı.
Hangisinden daha çok beğendiysen onu yemeyeceğim hadi.
Benim favorim bu.
Tamam, onu yemiyorum o zaman. <laughs>
<laughs> Tatlıyı geçen sefer de yedik. Aşırı beğendik. Ban ekmeğini kızartıyorlarmış. Üstüne pastacı kreması falan. Bir de böyle kızarmış ceviz ve böyle karamel sos. Böyle bir ürün. Ama çok tatlı değil. Hafif tatlı. O yüzden yerken insanı yormuyor, baymıyor. Çok beğendik. Ve o yüzden başka bir şey denemek yerine yine aynı tatlıyı söyledik. Bunu mutlaka okonomiyaki mi? Herkes poponu görüyor şu an. Nasıl, iyi mi kasa? <laughs> Su kasa, mi kasa.
Su kasa mi kasa.
<laughs> Evet.
Aa, ne buldum? Çocukluğumu buldum lan. Çocukluğumu buldum aşk.
Toys R Us.
Toys R Us geri gelmiş galiba pazara. Hep böyle şey olur ya, bir önceki kadar güzel gelmez ikinci seferde.
Bakalım.
Gelmez derken olmaz yani. O gün çok iyi yapmışlardır.
Evet, çok iyi.
Ya güzel de. Yeni bir şey deneseydik daha mutlu olurdum.
Çayınızın emrinde.
Çok da ben beğendiğim şeyin bağımlısı olurum.
Köpeği olurum. Allah.
Ama o kenara koydum.
<laughs>
Farklı bir şeyler galiba.
Korkunca hemen içinden bir Allah korkusu fışkırdı.
Bende var ya bu inanç işi var bende. Saklıyorum. <laughs> Kötü bir şey mi inançlı olmak?
Yok da evde öyle demiyorsun.
<laughs> Ben yok, ne diyorum evde? <laughs> Aşkım. Buraya koyalım da Twitter'da bir günde
Bir günde nasıl ünlü olundu.
kısa yoldan. Sigarayı bir anda bıraktım. Bir anda. Eve geldik. Saat on bir. Dışarıda yağmur yağıyor. Yakında bakkal yok. İnternetten söyleyemem. Teker gelmez. Ben de çıkmayacağım. Dedim ki bu gece içmiyorum. İçmeyeceğim yani. Ne yapalım? Bu da normalde hani sigara tiryakileri için çok imkansız bir şey yani. O sigara bir şekilde içilecek daha saat on bir. Ama o gece dedim ki çok affedersiniz sikerler. Ve ertesi sabah şöyle uyandım. Dedim ki bırakırım ha. O günü geçirdim. Ertesi günü geçirdim. Üçüncü gün geçti, dördüncü gün geçti, beşinci gün geçti. Şaka değil, içmedim yani. Şaka yok.
Gelin bir de bana sorun bu süreci. Gelin size anlatayım. Ben size söyleyeyim. En kolay çözüm sigarayı bıraksın, kapıyı kilitleyin, camları kapatın, çıkın evden.
Üzgünüm böyle sen, sen böyle söyleyince üzülüyorum ama aşkım. Gerçekten üzülüyorum. Ama öyle bir şey ki yani gerçekten beynin kasılıyor ve beynin kasılınca sinir uçların daha hassas oluyor. Böyle tutulacak bir şey arıyorsun. Çünkü on beş senedir sigara içiyorsun ve her gün içiyorsun ve o dopamini hep sigaradan almaya alışmışsın ve sigarayı bırakmışsın yani. Dopamini bırakmışsın aslında ve beyninden bir süre ihtiyacı var ki o dopamini tekrardan senin için tanımlasın kendine sigarasız bir şekilde. Ve sen bütün gün sigara içmediğinde hep bir şey eksik yani. Bir şey yapmadın. O hep beyninde dönüyor. Şu an sigara, sigara, sigara diye dönüyor. Gerçekten tekrar yani söylüyorum.
Devletin bir hattı vardı ya, alo sigarayı bırak.
Bırakmaz. İşte o gece olsa arasaydık kapıya bıraksalardı bırakmazdı.
Neydi? <laughs> Orayı arasan ya. Tatlımızı yedik. Çayımızı içiyoruz. İki dakika içerisinde bu videoyu sonlandıracağız. Neden diye sorarsanız.
Ama şimdi bu video bitmiyor. Buradan hemen yarın Basta'ya geçiyoruz.
Evet. Mekana on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü her zaman bir üstü vardır gibi geliyor. Ama çok iyiydi, çok memnunum.
Ee, ben de daha önce Inari'ye gitmiştim. Hani orayla kıyaslayabilirim sadece. Onun dışında hani bir iki yerde işte otellerde falan sushi yemişimdir. Çok hani e, sushi tüketicisi olmadım. Yeni yeni çok sevmeye başlıyorum. Ama hani bura gerçekten bence on üzerinden e, altı yedi ürününü deneyimlediğim için söylüyorum. Hepsi mi iyi olur? O yüzden <laughs> o yüzden ben de senin puanını çalıyorum ve dokuz diyorum. Evet. Sevgilim öpebilir miyim elini? Mutlu bir son yapalım. O zaman yarın Basta'da fine dining bir tabakla sizlerle
Bugün doyduk, yarın doymuyoruz. <laughs> Cheers.
Evet, şimdi ikinci durağımızdayız bugün.
Basta'ya gidiyoruz. Burası Michelin adayı oldu. Biz e, geçen hafta gittik. E, ve aşırı beğendik yemekleri yani. Bu ne? Ne yiyoruz biz olduk. Ve dedik ki bunu bence bir video haline çevirmeliyiz. Ve bu yüzden de bugün Basta'ya gidip yine mükemmel bir yemek yiyeceğiz. Çok doyurucu değil <laughs> ama fine dining. O yüzden beraber gidelim görelim diyoruz.
Bakalım sushi mi kazanacak, fine dining restoran mı kazanacak? Oyumuzu en sonunda söyleyeceğiz.
Dün bu arada sushi'den dönerken eve eve gelmek üzereyken benim böyle artık çok yemekten karnım ağrıyordu. Bugün de tam tersi bir hisle ayrılacağız gibi düşünüyorum.
Tabii evet, aynen yani dün çok doyduk ama bugün çok doyamıyoruz. Çok hepsinden ya söylememiz falan lazım ya. Yapmamız lazım. Hadi yolda konuşalım.
Tamam, hadi yolda konuşalım.
Ee,
Ekran koruyucuma bir bakın ya. Ne ya?
neyiz biz ya? That couple mıyız? Aşkım.
Önce kombinimi çek. Kombinimi.
Aşkım gerçekten çok şıksın ya.
Teşekkür ederim.
Bakalım, çok aç olduğum için ben çok heyecanlı gitmiyorum şu an. Onu söyleyeyim. Doymayacağım çünkü biliyorum yani. Ama yemeklerde görüşmek üzere. Mekanımıza geldik diyorsun.
Basta Neo Bistro'dayız. <laughs> Gelsene. Evet, menümüz geldi. Şimdi yemek seçeceğiz. Şimdi size menüyü de göstereceğim. Sonra biraz etrafı da göstereceğiz. Çok hazırım. Çok heyecanlıyım. Güzel bir yemek yemek için. Yani denesem mi yoksa yine günün balığından şaşmasam mı onu düşünüyorum. Çok beğenmiştim.
Eğer beğendiyseniz o bayağı güzel bir tabak.
Evet. Bir de stracciatella alalım, onu deneyelim.
Tabak. Peynir seviyorsanız tabii.
Ben bu konsepti çok beğendim bu arada. Çok açım. Açım. Sen esas orayı çek bence. Bir böyle bir hafif mutfağı göster. Vardı içerisinde.
Adını bilmiyoruz ama.
Üzerinde pancarlı bir şeyler görüyorum. Reyhan görüyorum. Kabak çekirdeği görüyorum. Ama tatmamız lazım. İlk ben bir de <laughs> çatalın kenarıyla <laughs> şey yapamazsın ya. Pancar turşusu inanılmaz tadı.
Hepsini olmaz ki.
Ya şimdi menemen yiyor gibisin ama. Gerçekten. <laughs>
Durduramıyorum kendimi.
Şimdi orada bir de kamerada büyük ihtimalle neye bandığını da görünmüyor.
<laughs> Kahvaltıcıya geldik.
<laughs> Ortaya. On üzerinden on veriyorum. Net. Kılçıksız. Aşkım ama yeter, telefonunu bırak, başlayacağım grubuna yani.
Aşkım vallahi bir daha fine dining gibi bir şey yiyeceksek tok gelelim. Evde bir makarna haşlayıp yesek gelsek çok mutluyum şu an.
Yani niye bir sürü şey yiyip doyabiliriz yani.
Ama tavuk şimdi beni heyecanlandırıyor.
Uh, aşkım. Ne yapıyorduk? Göksel kodlar, olumlamalar.
Göksel Kodlar kanalına da abone olmayı unutmayın. Buraya link bıraktım. Şuraya bir yere.
Fakir imalarda bulunmuyoruz. Ortaya beş tane şey söyleyip doyabiliriz. Evde makarna yapmıyoruz. Bizim bunu yiyecek gücümüz var.
Doğru, haklısın. Tabii canım.
<laughs> Çok beğendik.
Çok beğendik tabii ki de.
<laughs> Evren senin espri yaptığını anlamaz.
Yani. Haklısın aşkım. Gerçekten elimde büyüdünüz ya hepiniz.
<laughs>
<laughs> Benim videolarımla büyüdünüz, yemin ederim. Haklısın aşkım, haklısın. Ama yani şöyle bir mantık da yok ya, hani bir restorana gidip tüm yemekleri söyleyip doymak diye bir şey de yok.
Kesinlikle. Yok ama mesela şöyle düşün.
Hani sonuçta bir o tutarlı olmak lazım.
Ortaya mesela iki tane, üç tane ara sıcak söylediğinde, bir tane de ana yemek söylediğinde çok rahat doyarsın.
E doyacağız zaten şimdi yemek yiyince, üstüne tatlı yiyince kesin doyacağız. Ama bu ekmekler olmasaydı biraz daha... Ben çok açım biliyorsun, bir de sigarayı bıraktım aşkım.
Ben yine balık söyledim. Ben çok beğenmiştim. Ben beğendiğimden şaş şaşamıyorum.
Ama belki sen niye böyle, sen böyle bir şey yapmazdın aşkım. Sen diğer seçeneği mutlaka değerlendirirdin.
Evet ama çok beğendiğim için balığı yine balık yiyesim geldi.
Sence first date'te sushi mi, fine dining mi? Bence sushi.
Kesinlikle fine dining.
Aa, first date'te.
Ben fine dining'e kesin tav olurum yani.
Ama first date'te. Şimdi first date olduğu için biraz da...
Bak şimdi bak, first date'de eğer karşındaki işi bu işi ciddiye alıp böyle bir yere getiriyorsa çok daha etkileyici olur bir kadın için.
Ama çok yukarıdan başlamak oluyor first date'te fine dining.
E olsun. E olsun, mükemmel yani.
Ya olur tabii ki de hani ben sushi'yi tercih ederim. Neden? Daha bilindik bir şeyler yiyorsun ve hani senden benden konuşma şansımız daha yüksek.
Ama şimdi sen bir dakika, senin şimdi neyi tercih ettiğin önemli değil. Şimdi ben bir kadın olarak nereye götürüleceğimi söylüyorum.
Hayır, fikirlerimizi söylüyoruz şu anda.
Nereye götürmek isteyeceğimi. Tamam.
Senin fikrin benim fikrim.
Ama şimdi sen götüreceksin ya zaten.
Kimi?
Yani işte bir kadını götürüyorsun diyelim senaryoda. Onda böyle bir yere getirmem. Mesela beni tavlamaya çalıştığın süreçte beni ilk mesela buraya getiriyor olsan ben mesela şey derim.
Ama tamam hayır, bir sonrakinde buraya getirsem de o tepki vereceksin ya zaten.
Aa dedim ne kadar zevkli böyle bir yeri buldum.
Ben de
Ama ilkinde getirsen ikinci görüşmen daha garanti yani. Öyle düşün.
ama ilkinde de sushi'ye gitsek de sen şey demezsin, öf beni sushi yemeye götürdü ya.
Yok tabii şöyle açıklayayım. Mesela dünkü gittiğimiz yer ve burası arasında, yani mesela buraya ilk getirsen yüzde doksan etkilenirim diyelim. Sushici'ye götürsen mesela dünkü gittiğimiz yere yüzde yetmiş beş etkilenirim. Anladın mı?
Şöyle, ben eğer first date yapıyorsak biriyle, yani ne olacağı belli değil değil mi yani?
Öyle bir oran vereyim.
Sonuçta bir olasılık var, belki sarmayacak. O yüzden fine dining benim için biraz first date için çok iddialı. Hani
Ama şimdi şöyle düşün bak.
Şimdi bir kadını date'e çıkartıyorsun ve o kadını beğen- beğendiğin bir kadın bu. O yüzden e,
Şimdi çok beğendiğim olmayabilir. Yani bir kadınla date'e çıkıyor olabilirim sadece. Görüşmek için.
ama böyle bir ayrım.
Şöyle çıkmazsın ki date'e. Allah'ım inanılmaz aşığım, ölüyorum, bitiyorum gibi değil. Ya birisi var, görüşsem mi desen dersin, görüşürsün. E görüştüğünde de mesela eğer çok ölüp bitmiyorsam da hani aşık olduğum pozisyonda değilsem fine dining yerine hani sushi'mizi yiyelim ve sohbet edelim. Sen anlat, ben anlatayım.
Ama o zaman şunu şöyle bağlayalım. Bunu şunu şöyle bağlayalım. Gerçekten çok umutlu olduğun, bayıldığın bir kadınsa bu, böyle bir yere getirmelisin.
Evet, o zaman okey.
Ama eğer mesela hani ya bir tanıyayım bu kızı belki çok severim dediğim biri ise, belkilerin olduğu bir kadınsa bu, sushiciye götür.
Ha bu arada bu mekan özelinde şöyle bir şey de var. Burası böyle hani aşırı ağır dekoratif bir yer değil.
Evet değil, yemekleri çok güzel yani, evet.
Normal yani masa, işte konsept belli, küçük bir dükkan.
Konsept, içerinin konsepti böyle aşırı ağır ağır değil ama yemeklerimiz çok ağır ağır.
Yani normal tahta sandalyede oturduğum falan bir yer yani. Öyle ağır bir yer değil. Buraya zaten her her halükarda gelirsin. Ama daha böyle hani ağır bir restoran mı, daha bir sushi mi? Bence sushi'ni ye, sohbetini et, malzemeye bak.
Ama aşkım beni ilk date'te buraya getir yani.
Sonra bir sonraki seni ilk date'te buraya getireceğim.
Ne?
Tamam.
<laughs> Ben.
Anlaştık aşkım.
Aha geldi. Teşekkür.
Bu da günün balığı levrek. Portakal sosu var değil mi bunda?
Hayır. Altta bal kabağı var.
Bal kabağı pardon. Ya bembeyaz ama yumuşacık.
Hmm.
Zaten hani böyle bir yerde ızgara beklemem yani. Şöyle kapkara.
Tabii, yani balık levrek muazzam. Bal kabağı da çok yakışmış. What do you think?
Yani abi bir, bir et nasıl bu kadar yumuşayabilir? Nasıl bu kadar ağızda dağılabilir?
Ben normalde kereviz sevmem.
Sos muazzam bir sos yani.
Hmm.
Çok orantılı. Ne çok fazla ne çok az.
Hmm. Ama üf, kereviz tadı bile çok güzel.
Allah'ım gerçekten.
Nasıl oluyor böyle bir şey ya?
Şunu yedin mi? Bir de şunun tadına bakar mısın?
Alacağım.
Allah'ım gerçekten.
Almadım.
Aşkım bitirdin benim tavuğumu, anlamadım şu an yaptığın şeyi ben tam olarak.
Bu ne? <laughs> Ya sen, aşkım ağlama ya. Buna bakmak istiyorum.
Ama bitti, yarısı bitti zaten.
Ama bitmedi.
Ben ne yiyeceğim ya? Bir de aldığın lokmalar lokma değil, doymaya yiyorsun yani.
<laughs> Saçmalama.
Bütün tavuğu yemezsin ya.
Ya, İnanılmaz ya.
Gerçekten yemek olayı Çok yukarılara gidebilen bir şey ya.
Evet. Yok işte ilk date'te sushiciye götürürüm.
İyi de ilk date niye sanki one and only date gibi bahsediyorsun yani? İlk date benim seni tanıyacağım. Başrolün sen ol.
İlk date çok önemli. Niye biliyor musun? İkinci date'in önünü açan ilk date.
Abi ilk date'e çıkıyorsan ben de ben seni ikinci date'e çıkarırım zaten, rahat ol. Starbucks'a da gitsek çıkarım, merak etme.
Allah Allah. Çıkartamazsın.
Çıkartırım.
Starbucks'a götürüyorsa beni biri ikinci date'e çıkartamazsın. Sorry.
İlk date'in, ikin, ya ikinci date'in olması için benim seni seviyor olmam, senin beni anlamış olman lazım.
Ha, yok ya.
Yoksa yani mekan, o zaman ikinci kez buraya gelirsin benden başka biriyle. Mekanı şey yapacaksak.
Yemeğim o kadar iyi ki. Ignore'luyorum şu an kendisine. Üç, üç, üç.
Aşkım şeyi gördün mü? Mustafa Sandal Emina'ya, Emina mıydı kadının?
Galiba.
Aylık iki yüz bin lira nafaka veriyormuş.
Evet gördüm. Paylaşmış bunu.
Dekontunu paylaşmış.
Keşke yapmasaymış.
Bana da biraz şey gibi geldi yani. Bir muhabirin, saçma sapan bir muhabirin haberine istinaden onu götürtmek için niye dekont paylaşırsın ya?
Bilmiyorum. Bana saçma geldi. Böyle bir şeyler yapmayın.
Krem brûlée lütfen.
Hayır ya.
Deneyelim ya.
Ya o zaman sen onu dene, ben diğerini istiyorum ya. Ben çok beğendim onu. Krem brûlée denemek istiyorum ama krem brûlée'yi mi önerirsiniz, diğerini mi?
İkisi de güzel.
Şşş. Çekil yine. Evet.
Hmm, bundan yedin değil mi? Aynen. Aynen, bundan Kanada'da bundan yiyordunuz hep toplanıp. <clears throat> Kanada'da bundan yiyordun değil mi? Bana bırakacaksın inşallah.
Çok zor ya.
Üf.
Görüyorsunuz değil mi? Benim tadım yarısını almaya kalktım.
Oh my god. Kazanan bu ya.
Aşkım bir kere de gerçekten şey çık ya. Haklı çık ya. Ne olur ya. Çok izliyorum.
Winner. Ama bu da muazzam aşkım yani. Kabul et. Evet, o zaman kazanan Sushi versus Fine Dining First Date'in kazananı.
Basta.
Sonucu o belirleyecekti ve kesinlikle First Date için Fine Dining kazanıyor.
Biz bugün Basta'ya geldik. Bundan sonra mümkün olduğunca...
Bence buraya getirip tatmin edemeyeceğiniz kadın sayısı çok az.
Evet, burası öyle çok ağır, çok kokoş, çok böyle hazırlanıp süslenip püslenip geleceğiniz bir yer de değil. Çok rahat bir yer.
Yerinde, tam yerinde yani.
Ee, biz gurme değiliz <laughs> falan. Hep de öyle açıklama yapıyoruz. Biz bisik değiliz. Biz gurme değiliz ama yani bu, bu mekanı tavsiye ediyoruz. Videoyu buraya kadar izlediysen teşekkür ederiz. Bundan sonra da mümkün olduğunca bu zımbırtıyı yanımızda taşıyıp bu zımbırtıları takıp e, böyle e, gezdiğimiz yerlere çekmeye çalışacağız.
Bulamadım.
Parasını çıkarmaya çalışacağız bu harcamaların.
Buraya dün on üzerinden dokuz vermiştim ya. Ne dedi ya? Yine bir şey dedi araya.
Bye bye.